Sayın arkadaşlar, bu Dünyanın Sesine Geldim programına hepiniz hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. İnşallah da bu kanalda videoların devamını getirmeye çalışacağım. Arkadaşlar, uzun bir süreliğine insanoğlunun insanlık tarihini, bizim varlığımızı sorguladım. İslam'ın ne kadar güzel bir din olduğunu, neden gerçek din olduğunu araştırdım, buldum. Bulduğum şeyler karşısında hayrete düştüm. İnşallah bu bulduğum şeylerin hepsini bu kanalda gün be gün, hafta be hafta sizinle paylaşacağım.
Sevgili arkadaşlar, bu Dünyanın Sesine Geldim kanalının formatı daha çok uzayla ilgili olacağını belirtmek istiyorum. Ama uzaydan başka hayata dair bazı teklifler ve bulduğum şeyleri de söyleyeceğimi zaten aktarmıştım. Bu arkadaşlar çok az biraz da dinden bahsedeceğim. İlk videomda uzaya ait hiçbir şey olmayacak. İsterseniz videolarımı beğenirseniz, abone olursanız beni gerçekten mutlu edersiniz. Devam edelim. 21. yüzyılın insanları öyle pişkinleşmişlerdir ki 7 milyar insanın hepsi de aynı anda, aynı zamanda aynı şeylere sahip olmak istiyor. Para insanların gözünü öyle kör etmiştir ki baba bile canından kanından olan kızını para için babası yaşındaki bir adama satıyor. Arkadaşlar, cahiliye devrini hatırlayın. Yine baba kendi canından kanından olan kızını sırf anne karnından kız doğdu diye diri diri toprağa gömüyor. Bu nasıl bir insanlıktır? Şimdiki devirde de anlattığım gibi baba para için kızını satıyor. Kendi canından kanından olan kızını satıyor. Dönelim teknolojiye. Şu anda 7 milyar insanın yarısından çoğunun elinde en son teknolojili telefonlar var, akıllı telefonlar var. Siz bu telefonları eğer geçmişe gidip de işte o 35 yıl, 100 yıl önce birine gösterseniz sizin bu dünyadan olmadığınızı kesinlikle eminim ki bunu söyleyecektir. Lakin şimdiki devirde herkesin elinde en azından en düşük bir akıllı telefon vardır. O 15-30 yıl sonra ne olduğunu kimse bilemez. İnsanlar insanlıklarını kaybetmek üzere. Özellikle de Müslümanlar günah olan şeyleri günah olduklarını bildikleri halde yapmaya devam ediyorlar. Bu insanlığın neden böyle değişmesini hala anlamış değilim.